Selamlar dostlar, Casino AltF4 kanalına hepiniz hoş geldiniz abi. Ben Burak, bugün geldik abi. Neredeyiz? Zeus'tayız. 10K bakiye ile. Bugün farklı bir şey deniyoruz abi. Bugün 1000 TL'den satın alım yapacağız. Ama taktikle tabii ki. 3-4 defa satın alacağız Zeus'tan 1000 TL'den. Bakalım Zeus bizi batıracak mı önce? Tabii ki de temennimiz çok fazla abartmadan batırması. 3 defa 1000 TL'den satılıp daha sonra abi yüksek betlerden satın alacağız. Önce oyunu bir tartalım bakalım. Neler çıkacak. 5 çarpan topladık. 9 spin. Mor yeşil çıkar mı? Çıkmadı. Tekte bıraktı morları. Bir de şimdi biraz daha bir şey patlasaydım bari be. Yeşiller zor gibi. Yine bir 5 çarpan aldık. 10 çarpanız. Şuraya bir en azından 4-500 yapsa yeterli. Kasayı en azından yarı yarıya alırdık. Var mı güzel bir takla kazancımız? Mavi sarı. Yapma be. Kötü oldu bu. En azından 500'ümüzü verseydi. Yarı yarıya alsaydık kasayı. Devam. Sarı çarpan. Güzel bir çarpan atmaz mısın buraya be? Atmadı. Galiba bu 1000 TL'de sırtlan olduk bir tık. Son 1-2'de belki bir şeyler atar. Daha önceden çarpanımız olsaydı iyi olurdu ama. Mor çarpan. Güzel bir çarpan at oğlum. 5'lik, 8'lik. Kum saati çarpan yok mu artık? Bir çarpan daha. Hadi ama artık kolunu kaldırman lazım. Bir çarpana daha. 8 yok mu? Bir 8'lik. Hadi be Zeus. Daha ne patlatacağız oğlum? Dünyaları patlattık. Sarıları atmadı. Sarıları atıp ondan sonra atsa o altı çarpanı. Tatlı olurdu da. Sarı mavi zor gibi buraya. Kupalar geldi. Kırmızı sarı çıkar mı? Çıkmadı. Efsane kombomuz vardı. Şu sollardan yüzükler yerine kırmızıları atsa sonra yeşil sarı diye devam etse tatlı olurdu da. O iki yüzük bizi bitirdi sağ sol köşeden. 500'ünü verdi. Son bir TL'den daha aldık. <clears throat> Bir çarpan daha düşer mi yeşillere? Düştü. 2 de olsa en azından 4'e tamamladı onu. Tek 4 düşürmüş gibi olduk. Güzel. Mor sarı. Morları vermedi. Sarıları mavileri bıraktı. Morla mavi tek. Mavi sarı çarpan. Güzel. Olur yeriz. 161. Sarı çarpan. Çok güzeldi burada. Mavileri falan yapıştırsa var ya. Arkası çok iyiydi. Güzel. Alabildiğimizi aldık buradan. Daha fazla çarpan atmaması lazım. Bir sonraki satın alımımızda yoksa sırttan olacağız. Çıktık abi yukarı. 4. Bastık abi 4'ten. Hadi bakalım. Ne çıkacak? Bakalım taktik işe yarayacak mı? Yapma be. Arda arda böyle çarpan attıysa bir tık sıkıntı. Mor yeşil. Güzel. Çarpanımız var mı? Güzel bir çarpan. Şu ikiliklerden bir vazgeçsen var ya. İyi adamsın da. Şu ikilikleri başımıza bela ettin ya. İki kupa yok mu? Çıkmadı iki kupa. Yani şuraya 3 taç yerine atsan oraya 3 tane kupa. Tek de fişi çekeceğiz orada. Yeşil veya mor. Sarı da olur. Güzel. Sarı da gelir herhalde. Güzel. Çarpanımız yok mu artık? Güzel. 7 çarpan. 1200 lira. Maviler. Kupa tek. Bir de çarpan. Hadi ama be. Atman lazımdı oraya çarpanı. Mor kırmızı. Çıkmadı. Of. Güzel attı da. Line yok abi. Ya artı 5'imiz yok mu ya? 29x oldu. Burada boş.
Kötü oldu bu. 34 çarpan araya gitti. 200'den basalım. Mavi mor. Yapışırsa güzel olur. Yeşil mor. Hadi oğlum. Yapma be. Kum saati kırmızı attı. Buradan hiçbir şey çıkarmadı bu arada. Çarpanları yine döşüyor da. Sıkıntı line. Line düşmüyor. 19 çarpan. Yeşil, mor. Verdin yeşil sarı. Çarpan. Kupa çarpan yok mu? Kupa çarpan at be. Ah bir de kupaları versen Zeus. Ah bir de kupaları versen. Uzun süredir yiyor abi. Bence bütün kasayı basalım. Tek şansımız bu zaten. Yine dağınık verdi skaterları. Sıkıntı. Sıkıntı çok büyük. Var mı kupa çarpan artık be? Çarpan çok kötü attı. Yeşiller gelir. Mor var mı sarılarla? Neyse vermedi ama çarpanımızı topladık. 8 çarpanız. Güzel. Mavi kupa lazım bize. Verdim. Kupalar da geldi. Çarpan lazım oğlum büyük bir tane. Çok güzelsin Zeus. Çok güzelsin Zeus. Çok güzel abi. 10 çarpandan 2670 TL. Yarı yarıya aldık şu an. Sarılar gelir. Gelir gelir. Sarılar gelir. Çarpan lazım o mavilere. Kum saati çarpan be. Yapma be çocuk. Yapma be Zeus.
6 daha aldık. Uf, tekte kaldı taçlar. Kupa, kum saati. Yapma be. Mavi ne tüküreyim ya. At sarı kupayı. Abi yok, kupaları falan kesiyor hep. Sıkıntı çok büyük şu an. O kupaları falan kesmesi direkt bitiriyor bizi şu an. Mor, yeşil. Güzel, morlar da gelir. Kırmızılar da gelir. Kırmızı sarı kupa. Bir de çarpan. Ah, kırmızıları kupaları da versen tekte kaldılar be. Çarpanımız çok iyi, artık bir şeyler yapması lazım. Hadi be, şuradan bir taç falan patlamaz mı? Kum saati falan istemiyorum ya. Sadece taç patlatıp iki çarpan vereceksin. Güzel. Morlar, yeşiller, buraları kombolar. Güzel. Yeşil. Çarpan. Çarpan lazım. Çok güzelsin. Ver iki yüzüğü de. Çok güzelsin be. İşte bu oğlum. İşte busun Zeus. Koydu çocuğu. Durdu durdu, turnayı gözünden vurdu, artı 5'i de koydu buraya. Hadi şu 31 çarpanı bir kullanalım be. Şuraya bir yüzükler sarılar patlasaydı iyi olurdu. Mor mavi gelir mi? Gelmedi. Hadi bir şeyler daha patlat be Zeus. Haydi be Zeus. İki katından da fazlasını alırız. Yeşil çarpan lazım. Yapma be. Yapma be. Yani 31 çarpanımız var ya. Neyse abi, burada bırakacağız. Daha da fazla zorlamayalım. Temizinden 10K, 21K. Dediğim gibi zorlamaya gerek yok. Alıp kaçacağız. Çünkü daha fazlası bizi yok eder, sırttan eder. Çünkü o kadar kaç defa satın aldık? 6 defa mı, 5 defa mı? Satın aldık, ödemedi. En son kasaya bas. Yani oraya da versin yani bir zahmet. 31x'te de güzelliğini yaptı. Güzelliğini yaptı Zeus bize. 31x'te temizinden 2 katı. Dostlarım, eğer videoyu beğendiyseniz, eğer size güzel bir seyir zevki yaşattıysam kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim abi. Aynı zamanda Telegram ve Instagram adreslerimiz, Twitch adreslerimize yayın yapıyoruz, bilginiz olsun. Yorumlar kısmına sabitleyeceğim linkten bulabilirsiniz. Oynadığım güvenilir yerlerinde hepsi oradadır. Hepsinde hiçbir sıkıntı yaşamadan güvenli bir şekilde yatırım, çekim sorunsuz bir şekilde yapabilirsiniz. Telegram adresimize kesinlikle ama kesinlikle gelin. Canlı yayınlarımızı oradan paylaşıyoruz açtığımız zaman. Nakit ve free spin etkinliği yapıyoruz. Nakit çekilişleri her 100 şeyde, takipçide 500 TL bir nakit çekilişimiz oluyor. Bilginiz olsun. Diyeceklerim de bu kadar. Hepinize izlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.